Evet arkadaşlar, böyle bir filtre var. Ben böyle bir şey deneyeceğim. Siz denemeyin. Evet. Şu an kedi yapacak. Bir kedi çıktı. Bir, birkaç şey daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu yani bilenler bilir. Aa. Tamam. Şöyle sil. O zaman burada çiz- çizeceğim. Çizim yeteneğim çok iyiydi ya. Burada olmuyor. Şöyle bir şeyler çiziyorum. Bir kral çizeceğim mesela. Tamam, bunu yapalım. Hadi bakalım. Ne olacak? Aa, balon oldu. Hı hı. İki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, yani daha önce bu resme benzer ya da yani şu sol alttaki, daha doğrusu sol üstteki diyeyim, açıdan sol üst gözüküyor. Sol üstteki evden en az bir tane çiz, çizdi, çizdiyseniz pardon. Abone olun. Abone ol yani abone olmayan vurduruyordu lan. <laughs> Şaka. Abone olan da adamdır, abone olmayan da adamdır. Oradan abone olmayan kardeşlerim canınız sağ olsun. Siz adamsınız. Bakalım ne çıkacak. Bu eee yapmış bu arada. ChatGPT işliyor bunları. Neyse o zaman bye bye.